Türk savunma sanayisi, mühimmat üretim hatları kurulumundaki yetkinliğiyle dikkat çekiyor. Mediterranean Defense Technology bu alandaki kabiliyetlerini İ D E F iki bin yirmi beş fuarında sergiledi. Genel Müdür Yardımcısı Fatih Doğan, dokuz çarpı on dokuz milimetreden kırk milimetreye kadar çeşitli mühimmatları kapsayan anahtar teslim üretim hatlarını üç ülkeye kurduklarını belirtti. Bu ülkelerden biri Türk Cumhuriyeti, diğer ikisi ise Orta Doğu'da bulunuyor.
Daha öncesinden silahı yapıyorsunuz ama mühimmatı bulamıyorsunuz. Mühimmatı yapıyorsunuz, silahı bulamıyorsunuz. Eski Türkiye'ye baktığımızda mühimmatı, silahı dışarıdan alan bir Türkiye'yi görürken bugün kendi silahını, kendi mühimmatını üreten bir pozisyona geçmiş durumdayız.
Yurt dışı projeler tamamlandıktan sonra Türkiye'de stratejik bir mühimmat fabrikası daha kurulacak. Fatih Doğan projenin detaylarını sürpriz olarak saklı tuttuklarını söyledi.
İsmini vermeyeceğim. Üç ülkenin e, hat kurulumlarını gerçekleştiriyoruz. Bu dokuz on dokuzdan başlıyor. E, beş elli altı kırk beş, yedi altmış iki elli bir, yedi altmış iki otuz dokuz e, gibi e, on iki nokta yedi, e, yirmi milimetre, otuz milimetre, kırk milimetre e, mühimmatlara kadar e, anahtar teslim fabrikaların kurulumlarını gerçekleştiriyoruz.